Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Thug Life nasıl yapılır onu öğreteceğim. Hangi programlar gereklidir onu öğreteceğim. Linkte verdiğim Camtasia Studio 8 programı indiriniz. Artı olarak da Thug Life'da kullanacağımız malzemeler var. Onları da indirirseniz iyi olur. Giriyoruz programa. Şimdi kullanacağımız malzemeleri seçelim. Müzik falan. Artı olarak bir video alalım şuradan. Tamamdır. Videoyu koyalım böyle. Şimdi ise keselim videoyu. Bayağı uzun olduğundan dolayı.
Hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir, yolda giderken kavşaklara. İki, yüzüne karşı gülüp arkandan iş çeviren.
Keselim arkadaşlar. Tam burada bir Thug Life olacak. Şimdi ise son şapka gelme bölümünde duracak videoyu seçmek için sol tık yapıp Extend Frame tıklıyoruz. Ve kaç saniye durmasını istediğimiz onu ayarlıyoruz. Ben 7 saniye seçtim. Tamam diyoruz. Şimdi ise sigara falan ekleyelim. Şapkayı falan ekleyelim. Arkadaşlar şuraların tam denk gelmesine dikkat edin, yoksa müzik biter, şapka gelmez, şapka gelir, gelmez, olmaz yani. Tam dikkat ederseniz tam gelir. Şapkayı da koyduk. Şimdi ise gözlük yapalım, takalım. Gözlük de tamam. Sigaranın dumanını yapalım.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi müzik ekleyelim. GTA San Andreas'ten bir müzik ekleyelim. Müziği keselim, başına alalım. Şimdi bir dinleyelim nere olsun. Tamam arkadaşlar, burayı da keselim. Evet, videomuz hazır, bir izleyelim.
Hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir, yolda giderken kavşaklara. İki, yüzüne karşı gülüp arkandan iş çeviren.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Yapamayanlar bana ulaşsın. Facebook adresimi falan vereyim. Şimdi bu Facebook adresim, bana mesaj atarsanız ben size yardımcı olurum. Testament grubuna, kanalına doğrusu abone olmayı unutmayınız. İyi günler.